Uskumru balıkları Tuzla'mızdan canlı canlı geldi. Çok güzel uskumrular görüyorsunuz. Üstü çizgi çizgi. Yemyeşil, böyle yeşil tramp bir şey rengi var. Ağzı açık canlı canlı. Şu an uskumru kesime başlıyoruz. Bir tane kestik alt karna doğru. Solungaçlarını çekiyoruz. Solungacı aldıktan sonra güzelce bıçağımızla aşağı doğru çekiyoruz. Güzelce kesiyoruz daha doğrusu. Sonra yan kafasının kenarından açıyoruz ve tekrardan bıçağımızı kemiğinden altına doğru çekiyoruz. Yan taraftan da kılçığını alıyoruz. Siyahlarını temizliyoruz tabii güzelce. Diğer tarafını aynı şekilde. Çok taze uskumrular, canlı canlı uskumrular. Her zaman böyle uskumru gelmez Marmara'da. Genelde böyle Ağustos ayında çok güzel yağlı olur. Yani bu zamanda Kasım ayında yağlı olur, Aralık ayında yağlı olur uskumrular. Yani şu an Ocak sonuna kadar devam eder uskumrunun yağlı olması. Ondan sonra yağını kaybetmeye devam eder. Şu an en güzel zamandır zaten. Her balıktan şu an güzel zamandır. Yani sadece uskumru değil. Şu an sarı kanat mevsimi, çinekop mevsimi mesela, lüfer mevsimi, palamut mevsimi, hamsi mevsimi. Şu an bu balıkların mevsimidir. Ya bu balıkları taze bulduğunuz zaman her zaman alınması güzel olur yani bu mevsimde. Yine açıyoruz gördüğünüz gibi uskumruları. Bu şekilde uskumrular ister ızgara yapılır, isterseniz fırında yapabilirsiniz uskumruları. İsterseniz böyle plak gibi böyle soğan, domates, sivri biber, limon, biraz su koyup da böyle fırında buğulama tarzı gibi de yapabilirsiniz. Güzelce. İsterseniz güzelce kömür ızgarasında süper bir ızgarası da olur yani. İsterseniz fırında yağlı kağıtta da pişirebilirsiniz uskumruları. Yerli uskumru her zaman gelmez yani. Görüyorsunuz kanlı kanlı canlı canlı uskumrular. Evet. O şekilde birbirine yapıştırıp da ızgara olur. Güzelce. Zaten uskumrunun yağlı olduğunu anlamak için uskumrunun etinin beyaz olması lazım. Zaten bıçakta da bıçağı vurduğunuz zaman etine bıçakta böyle yağ gibi bir şey bırakır sonuçta. O zaman anlarsın uskumrunun yağlı olduğunu. Şimdi kolyoz balıklarının mesela uskumruya benzer ama gözleri büyük olur. Uskumrunun gözleri yani normalde ufak olur. Ve üstü çizgi çizgidir. Kolyozun alt kısımları böyle yuvarlak benek benektir yani. Her tarafta şimdi mesela kolyoz balığını uskumruya satıyorlar. Ama bakarsan, çok dikkatli bakarsan eğer balığı ayırt edebilirsiniz. Uskumru ile kolyozu. Keşke bir tane kolyoz olsaydı, ben yanına koysaydım. Mesela onu da size göstermiş olsaydım yani.
Şimdiden afiyet olsun. Teşekkür ederim.